Kamu Taşeron Haber kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla, yeni bir haberle sizlerle birlikteyiz. Kurumunuzda sözleşme bekliyorsanız kamu çerçeve protokol zamları ve hükümleri için sözleşme imzalanması gerekir. Sözleşme olmadan zamlı maaş yoktur. Gençlik Spor Bakanlığı 10 iş kolunda 1 Mart 2021 28 Şubat 2023 sözleşme yetkisi TESKOP sendikasındadır. Geriye dönük farklardan eksiksiz yararlanmak için mutlaka TESKOP sendikasına üye olunuz. Sözleşme imzalandığı zaman 1 Mart 2023 28 Şubat 2025 sözleşmesi için yeniden yetki başvurusu yapılacaktır. 2023 kamu çerçeve protokol zamları da 1 Mart 2023 28 Şubat 2025 sözleşmesi yapılınca uygulanacaktır. Temmuz ayında asgari ücrete zam geldiğinde gelir ve damga vergisi istisna indirim tutarları da Temmuz itibariyle artacaktır. 1276.02 olan gelir vergisi istisnası Eylül ayında 1604.08 olacak. Ekim, Kasım, Aralık dönemlerinde 1701.36 olacaktır. Damga vergisi istisnası değişmeyecektir. Kurumlardaki sözleşmeler TÜİS sayfasında yer alan sıraya göre yapılmaz. TÜİS sayfasındaki sıra yetkiyi alan sendikaların yetkiyi aldığı sıradadır. Görüşmeler ne zaman olur, sözleşmeler ne zaman imzalanır bilemeyiz. Geçmiş yıllarda kamu çerçeve protokolünden sonra akabinde kurumlarda da sözleşmeler imzalanıyordu. Seçim dolayısıyla bekleniyor olabilir. Biz bilgi almadık. Tediye geçmiş yıllardaki gibi yine Kurban Bayramı öncesi ödenecek diye tahmin ediyoruz. Tediye yeni işe girenler de eksiksiz alacaklar. SGK kurumunda çalışanlar hariç. Haftalık çalışma saati 40 saat, görev tanımı, yıllık izin artışı gibi konular kurumlarda yapılacak sözleşmelerde olabilir. Sendikaların bu konuda TÜİS'e daha baskın olması gerekmektedir. Devlet kurumunda 4B sözleşmeli personeller, 4A kadrolu memurlar da haftalık 40 saat çalışmaktadır. İşçiler de bu kapsama girmelidir. Kamu çerçeve protokolünde kazanılan %8 gece zammı, %4, %5, %6 iş primi kurumlarda yapılacak olan sözleşmeler ile artırabilir. Sendikalar bu oranları olduğu gibi sözleşmeye yazmaları halinde benim gözüm başarısız sayılacaklardır. Sebebi zaten kamu çerçeve protokolünde alınmış hak, önemli olan sizin bu hakların üzerine ne koyacağınızdır. Aile Bakanlığı 10 iş kolunda ek protokol yapılarak kamu çerçeve protokolü zamları ve hükümleri 1 Kasım 2023 yerine daha erkene çekilecektir. Ancak 1 Ocak itibariyle mi yoksa 1 Mayıs itibariyle mi uygulanacak henüz bilinmemektedir.
Kamu çerçeve protokol zamları kurumlardaki sözleşmelere göre uygulanması değişkendir. Mesela Sağlık Bakanlığı 1 Ocak itibariyle kamu çerçeve protokolünde uygulanacakken AFAD kurumunda Şubat itibariyle, Adalet Bakanlığı'nda Mart itibariyle, Devlet Tiyatroları'nda Nisan itibariyle, Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı'nda Temmuz itibariyle uygulanacaktır. Bunlar sadece örnektir. Kamu çerçeve protokolü zamları tüm kurumlarda aynı tarihte olmalıdır. Aksi halde mağdur olan yine işçiler olacaktır. Sözleşmelerdeki zam ayları değişmelidir. Kurumlarda sözleşme olduğu zaman tablo halinde sendikal hakların brüt ve net tutarları paylaşılacak. Aynı zamanda zamlı maaş ve geriye dönük farkları hakkında bilgilendirmeler yapılacaktır. Ancak bunları yapabilmemiz için kurumunuzda sözleşme imzalandığı zaman sözleşmeyi atmanız gerekmektedir. 2022 yılı sözleşme 2022 yılı itibariyle yılda 60 günden az ikramiye 20 artı 20 olan kurumlarda kamu çerçeve protokollerinde uygulandıktan sonra yılda 60 gün 30 artı 30 ikramiye olacaktır. Geriye dönük farklar da tarafınıza ödenecektir diye bir haber yapmış Çağlar Durmaz kardeş. Buna da teşekkür ediyorum.